Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Düzce Akçakoca'da bulunan AKÇAKOCA Dondurma'dayız. Yanımızda işletme sahiplerimiz Mehmet Bey ve eşi İnci Hanım bulunmakta. İnci Hanım merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. İşletmemizle alakalı, sizlerle alakalı bilgi alalım.
İşletmemiz üç yıl önce açıldı. Ee, yerli yabancı e, müşterilerimize ailecek hizmet vermekteyiz.
Evet, süper. Peki e, Mehmet Bey tabii ki sizden daha da önce buradaydı. O yüzden biraz lezzetlerimiz konusunda ona soralım. Mehmet Bey, e, öncelikle tekrar merhaba. Burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
Vermiş olduğumuz hizmetler sıcak soğuk içecekler dahil dondurma üzerine otuz çeşit dondurmamız mevcut. Ee, doğal gerçek süt ve gerçek meyvelerden üretim yapıyoruz. Günlük süt kullanıyoruz. Ee, pastörize süt kesinlikle kullanmıyoruz. Ee, marketlerde e, alınan satılan e, sütlerden almıyoruz. Çiğ süt kullanıyoruz. Ee, bütün yerli ve yabancı turistlerimizi bekliyoruz.
Evet, zaten yani burada lezzetimizin aslında e, AKÇAKOCA dondurma olmasının tercih edilmemizin en büyük sebebi e, hem süt hem meyve e, ürün gamlarımızı bunlarla beraber yapıp organik ve doğal e, dondurmalar üretmemiz ve ürün gamımızın da otuz çeşitlik bir dondurmayla beraber çeşit olmasından. Peki aile işletmesi, siz burada eşinizle beraber hizmet veriyoruz. E, lokasyonla alakalı paket servisimiz var mı? Nerelere kadar götürebiliyoruz?
AKÇAKOCA merkezinde istediğiniz her yere getirebiliriz paket servisinde. Ee, köyler hariç, yani en fazla yedi kilometre uzaklıktaki paket servisimiz mevcut.
Evet, yani dondurmanın erimeden e, müşteriye ulaşması için yedi kilometre gibi bir sınırımız var. Bu sınırda da paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından, aynı zamanda Instagram adresinden de detaylı bilgi ve aynı zamanda siparişlerdeki bilgi alabilirsiniz. Peki son olarak İnci Hanım, tekrar size dönmek istiyorum. Ekran başındaki izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize ne söylemek istersiniz?
Yerli yabancı bütün müşterilerimizi gelmiş gelmemiş herkesi bekliyoruz. Ee, doğal dondurmamızı tatmalarını istiyoruz.
Evet.
Yani bu lezzeti tatmadan buradan gitmesinler.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok mersi. Evet efendim, bugün Düzce Akçakoca'da bulunan Akçakoca Dondurma'daydık. Yanımızda işletme sahiplerimiz Mehmet Bey ve İnci Hanım bulunmaktaydı. Vermiş oldukları bu güzel hizmetten, güzel yüzlerinden dolayı, bu güzel düşüncelerinden dolayı önce sizler sonra kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından rezervasyon randevuyla alakalı, aynı zamanda siparişle alakalı bilgi alabilir ve buraya gelip aslında yerinde yemenizi şiddetle tavsiye ederim. Muhteşem bir manzarayla karşı karşıyayız. Bir kez olsun buraya hepinizi bekliyorum diyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.